Merhabalar İzmir'e Dair'in sevgili takipçileri. Ee, bugün yanımızda Yeşim Atik var, sevgili yoga eğitmenimiz. Bugün yoga disiplini üzerine konuşalım dedik kendisiyle. Ve e, hoş geldiniz diyorum ben kendisine.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz onu kendinizi, kendisini aslında İzmir'e Dair ekranlarından tanıyorsunuz. Hmm, ama bugün biraz da bize anlat dedik. Yakın Markaj programının yeni bölümünde bize bir şeyler anlat dedik. Yine kamerada her zaman olduğu gibi e, Deniz Muştun bize yardım ediyor. Çok sağ olsun, emekleri için teşekkür ediyoruz ona da. Ve sevgili e, program asistanımız Derin Kayalar da bizi karşıladı bugün. Güzel bir şekilde. O enerjisini verdi ve bizi buraya getirdi. Evet hocam, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Aslında beni daha çok e, çakralardan tanıyorlar. Ben çünkü hiç yoga ile ilgili program yapmadım.
Çakra.
İlk yoga ile ilgili program burada oldu. <laughs>
Evet, ilk yoga ile ilgili yoga disiplini. Ben de bilmiyorum bu arada. Burada öğreneceğim yani, hocaya soracağım. Diyeceğim ki yani sizinle beraber ben de yogayı öğreneceğim. Yoga neymiş, nedirmiş, hani bu kadınlar böyle birbirlerini Instagram'da paylaşıyorlar. Böyle fit fit kadınlar bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar bunlar? Nasıl yapıyorlar? Neden yapıyorlar? Niçin yapıyorlar? İşte beş M bir K gibi bilirsiniz. Ona dedik sevgili yoga eğitmenimiz hazır dedik, İzmir'e Dair T V'de program da yapıyor. Fazla uzaklara gitmeyelim dedik. Ve e, sayın hocamızı bugün konuk ettik Yakın Markaj olarak. İzmir'e Dair T V'yi de takip edin lütfen. Beğenilerimizi arttırın. Konuşulmasını istediğiniz konuları lütfen yorum kısımlarına yazın. İzmir'e Dair T V'nin abone ol. Şöyle bir şart var değil mi orada? Şuna mı basılıyor? Beğen kısmı, abone ol. Hepsine tıklayın lütfen. Takipçilerimizi arttırın ki size güzel içerikler üretmeye devam edelim. Evet hocam, ilk sorumuz zaten biliyorsunuz. Benim soru kartıma da bakıyor bu arada. Ne soracak, bu sürpriz bir şey mi hazırladı acaba diye. Ama klasik soru ya, herkes soruyor ya işte yoga nedir diye soracağım. Ben de bilmiyorum bu arada. Ha. Yani hiç bilgim yok. Beni şey yapmayın. Yani yanlış bir şey sorarsam beni ayıplamayın. Hoca da burada zaten. Hani siz hocaların hocası mı oluyorsunuz hoca?
Evet, ben ho- yani hocalık eğitimi veriyorum.
Öyle demeyin demişti ama.
Uzmanlaşma programı eğitimi veriyorum.
Evet, yoga konusunda hocaları da eğitiyor hocamız. Yoga nedir diye sorayım o zaman ben de. Evet hocam, yoga nedir?
Ee, yoga nedirden önce aslında yoga ne değildir anlatmak gerekiyor.
Hmm.
Çünkü e, yoga bir din değildir. İlk başta onu söyleyelim. Ee, yoga çok e, asıl Sanskritçe anlamı birleşmek demektir. Birleşmek, bütünleşmek, bir, a, bir ana, bir, bir, bir araya gelme halidir aslında yoga.
Hmm.
Yogada yapmaya çalıştığımız şey de bu. Yani e, nefesi, zihni, ruhu, bedeni bu anda tutabilmek aslında. Yoga bir e, farkındalık e, diyebiliriz. Farkındalık çalışması diyebiliriz. Ama buna bedeni de katarak, yani her şeyi bir araya toplayarak yogayı daha iyi anlayabiliriz aslında. Ama bir spor değildir yoga.
Evet, yani.
Yani sadece ben beden hareketleri yapıyorum gibi de düşünmeyin yoga için.
Yani felsefik yönleri de var. İnsanın zihnini boşaltmasına yardımcı oluyor. Yani bu e, zihin boşaltımını herhalde fiziksel, fiziksel durumu da katarak e, yapıyoruz bu yogayı.
Şimdi aslında ilk başta, yani milattan önceye dayanıyor yoganın tarihçesi. İlk başta yoga hareketlerden oluşmuyordu. Sadece e, zihinseldi.
Hmm.
Sonradan <clears throat> yani ben enerji, bedenin enerji dengesini nasıl kurarım? Bedeni de katarak kurmak zorundayım.
Hı hı.
Beden de sonra hareketler yavaş yavaş, asana diyoruz hareketlere. Hareketler yavaş yavaş oturdu. Ama normal yaptığımız e, sporlar gibi, mesela bir yürüyüş gibi, bir pilates gibi e, dışarıdaki kaslarla ilgilenmiyor yoga sadece.
Hı
İçerideki en ufak kaslarla, bağ dokuyla ilgileniyor e, yoga.
hı.
Yani biraz daha, e, yani şöyle düşünmeyin, o Instagram'da e, konulan işte te- ters duruş fotoğrafları, işte e, şipagat açmalar falan, aslında yoga o değil.
Hı. Evet, var öyle.
Yani e, bacakları olmayan bir kişi de yoga yapabilir.
Hı. Oo, çok büyük bir bilgi. Evet.
E, seksen yaşındaki e, anneanne de yoga yapabilir.
Hı.
Yani yoga yapmak için çok zayıf olmak gerekmiyor, çok esnek olmak gerekmiyor, işte hiç göbeğinin olmaması gerekmiyor.
Evet.
Benim birçok sandalye yogası yapan öğrencim var.
Hı. Çok iyi bir bilgi. Evet.
Yani yogayı sınırlamak çok doğru değil. Ne yaşla sınırlayabilirsiniz yogayı ne de fiziksel olarak sınırlayabilirsiniz. Önemli olan yoga yaparken e, nefesi ve e, ruhu şu ana getirebilmek. Bedenim, yani bedenim burada şu anda.
Hı.
E, nefesimi fark ediyorum, kalp atışımı fark ediyorum. Çünkü biz bir farkındalık içinde hayata devam etmiyoruz.
Evet.
E, karnım acıktı mı yemek yiyorum, yoksa öylesine boş boş mu yemek yiyorum?
Hı.
E, ben niye bu hareketi böyle yapıyorum? Niye ya da niye ben adamın birine yolda sinirlendim ve bağırdım? Bunların hepsi farkındalığı içeriyor ve aslında yoga, yani matın üstünde kalmaması gereken bir şey, öyle diyeyim. O ya, yoga yaptığımız plastik şey var ya, halam öyle diyor.
Hmm. Evet. Mat diyorlar normalde.
Mat diyorlar ona. O plastik şeyin üzerinde kalmaması gerekiyor yoganın.
Evet.
Farkındalık matın üzerinden hayata gidebiliyorsa, hayata yayılabiliyorsa o zaman yoga yapmış oluyorsunuz.
Hmm.
Ama o farkındalık matın, yani matın üzerinde farkındalık oluşmuyorsa, kendi hırslarınla, kendinle karşılaşamıyorsan matın üstünde, işte o e, spordan öteye gidemiyor.
Anladık. Biraz da kendini keşfet diyebiliriz yani.
Aynen öyle.
İnsanın kendini keşfetmesi felsefik anlamda da yönleri var. İşte Sokrates'in dediği gibi kendinizi keşfedin önce diyor Sokrat. Sonra Aristoteles'e geçiyor oradan işte.
Hocalar, Platon hepsi birbirine karışıyor filan ama e, yoga gerçekten de verdiği bilgiler hocamızın çok e, güzel. seksen yaşında bir teyzemiz de yoga yapabilir. Bacağı almayan biri de yapabilir. İlla fit olmak zorunda değilsiniz diyor. Buradan Z kuşağına gönderme mi yaptı acaba? Hmm, Z kuşağı şimdi Instagram'da böyle <laughs> paylaşıyor böyle. Herkes fit, herkes çok güzel filan. Ama demek ki yapılabiliyormuş yoga yani. Ben de başlayayım mı ya bilmiyorum ya. Ben biraz farkındalığı yükseğim ama bana bir şey katar mı hocam yoga?
Bilmiyorum, bir deneyelim Gökdeniz.
Bir deneyelim. Yani diyor ki matta kalmasın, o hareketlerle kalmasın. Hayatınıza empoze edin burada yaptığınız zihin boşaltmasını ve psikolojik rahatlamayı hayatınıza empoze edin ve enerjinizi yükseltin diyor aslında hocam.
Aslında tam olarak zihin boşaltmak demeyelim buna Gökdeniz.
Demeyelim.
Yani ilk başta çünkü zihin boşalmıyor. Ne oluyor biliyor musun? Orada karşılaşıyorsun. Diyorsun ki ben hiç hırslı bir insan değilim diyorsun. Ya da ben asla kontrol etmem diyorsun.
Hmm.
Matın üstüne çıkıyorsun ve kontrol etmem dediğin her şeyi kontrol ettiğini görüyorsun.
Şok.
Ve dinlemediğini görüyorsun. Karşıdaki hocayı dinlemediğini görüyorsun. Çevrenle ne kadar çok ilişkin olduğunu görüyorsun. Yani e, orada matın üzerinde kendi bedenine, kendi nefesine dönmen gerekirken dönüp yandakine bakıyorsun. Lan kadın nasıl eğilmiş diyor.
Evet.
Adama bak nasıl açmış bacağını diyor. Kendini yargıladığın hali görüyorsun. İlk başta zihin boşalma olmuyor.
Anladım.
Tam tersine aslında ilk başta böyle tokat gibi yapışıyor suratına. Ben aslında Allah Allah falan oluyorsun.
Hmm.
Ondan sonra yavaş yavaş e, kendine farkındalık oturmaya ve aslında orada keşif, e, kendine keşif başlıyor.
Hmm. Ya fiziksel olarak zorlama oluyor mu hocam?
Yüzleştikçe.
Fiziksel olarak zorlandıkça o şeyi atıyor muyuz?
Şimdi şöyle, fizik, yani yoganın, yoga hareketlerinin içinde fiziksel olarak zorlanma aslında yok.
O da.
Yani biz diyoruz ki konfor, ya bizim konfor alanımız, bedenimizin konfor alanı, yani ne bileyim benim kolumu böyle kaldırmam benim konfor alanım. Diyorsun ki biraz daha kolunu yukarıya doğru kaldır, işte başının arkasına e, yasla diyorsun. Şimdi burada zorlama değil, o e, zorlanmanın içinde gevşemeyi bulmak gerekiyor. Bu da hayatta nereye tekabül ediyor?
Hmm.
Benim hayatımda zorlanan bir yer var. Yani ne bileyim, e, işte zorlanıyorum ve o işteki zorlanma halini bütün hayatıma yayıyor muyum? Onu eve de getiriyor muyum?
Hmm. Anladım.
Onu işte iş yerinden çıktım, iş yerinde zorlanmışım. Evet, kolum zorlanıyor şu anda. Ama diyorum ki bir nefes al, bir rahatlat, gevşet diyorum. O zorlanan alanı bir gevşet diyorum. Onu eve taşımamış oluyorum aslında.
Anladım.
Yani omzun aktif, omuzdaki kaslar, koldaki, kolun altındaki, üstündeki kaslar açılıyor. Orada böyle bir etki var ama onu kalçalara taşıma. Kalçalarını sıkma, karnını sıkma, boğazını sıkma. Biz ne yapıyoruz hayatın içinde? Ee, birine sinirleniyoruz ve her tarafı, ya bedenimizin her tarafını sıkıyoruz.
Geriliyoruz.
Çünkü beden zaten kayıt tutuyor. Ondan sonra gidiyoruz evde birilerine hörlüyoruz. Çocuğa hörlüyoruz, kocaya hörlüyoruz, hanımı hörlüyoruz ya da kız arkadaşımızı hörlüyoruz. Sen hörlüyor musun? Hayır, hayır diyor. <laughs> Çok yumuşacık çocuk.
Kız arkadaşı yok ki onun, nasıl söyleyecek? <laughs> Bak hmm, yapıyor.
<laughs> Çok yumuşacık çocuk.
Yani yoga matının üzerindeki hali, hayata taşıma hali bu.
Ha, anladım. Yani hemen hemen anladım. Birkaç dersinize geleyim hocam. Belki daha iyi anlarım. Bu arada bakayım şöyle soru kartıma. Bakayım sormadığım sorular. Belki içinde cevapladığınız sorular var mı? Yok gibi aslında. Yani hemen hemen aslında cevapladınız ama yoga sizin için ne ifade ediyor diye bir not almışım ben buraya. Sizin için ne ifade ediyor ya da bütün insanlar için ne ifade etmeli diye sorayım.
Ben ilk yoga eğitmeni olduğumda her programda söylüyorum bunu. Böyle otobüslerde kollarımı açıp herkes yoga yapsın diye bağırmak istiyordum. <laughs>
Süpermiş. <laughs>
Ama yoga öyle bir şey değil gerçekten. Yani zamanı olan, hazır olan kişi, yani kendinle karşılaşma hali var çünkü orada. Bir çocuğu, aynen öyle yüzleşme var.
Evet. Yüzleşme var.
Bir çocuğu e, ısrarla şeye gönderebilirsin. E, işte ne bileyim bir kursa gönderebilirsin, voleybol oynamaya gönderebilirsin ama çocuğun içinden gelmiyorsa o bir süre sonra geri tepiyor ya. Biz denedik.
Evet.
Benim de on üç yaşında bir oğlum var. Yolluyoruz bir spor e, şey yerine ama geri dönüyor çocuk. Yani üç gün beş gün gidiyor, dördüncü gün ben gitmek istemiyorum diyor. Yani yapımızda e, kendimizle karşılaşma hali varsa, eğer ki o cesaret diyeyim aslında, yapı da demeyeyim, o cesaret varsa yoga matının üstünde kalıyor insanlar.
Hmm.
Ben ilk yogaya gittiğimde mesela dedim ki çok saçma bir şey ya.
Ne yapıyor bunlar demiştim yani.
Gerçekten çok saçma bir şey dedim ha.
Herkes bir garip garip hareketler yapıyor.
Yani çok, çok saçma, e, tuhaf falan gelmişti.
Lan ne katabilir ki acaba filan.
Ya ne katabilir diye düşünmüyorsun. Çevrende bir yığın insan var, orada bir sakinlik, bir sessizlik.
Hmm.
Bir de tabii ki çok önemli bir şey var. Yoga yaparken mesela sadece hoca konuşur.
Hmm.
Ee, öğrenciler hiç konuşmaz. Birbiriyle de diyaloğa girmez.
Hmm.
Çünkü dedim ya, o alan bizim alanımız, yani matın üzeri bizim evimiz ve orada kendimizi keşfe çıkıyoruz. Kendimizle karşılaşmalar yaşıyoruz. Ee, ben hayatımın çok sıkışık bir alanındayken yogaya başladım. Yani artık ya e, antidepresan kullanacaktım ya başka bir şey yapacaktım. Tam o, o zaman da yoga ile karşılaştım. Dediğim gibi ilk önce çok hoşuma gitmedi, çok saçma buldum. Bu niye yapıyoruz? Ben Kundalini yoga ile başladım. Kundalini yoga biraz daha farklı bir tarzdır. Dedim ki yani çok saçma, çok gereksiz bir şey yapıyoruz. Ertesi hafta koşa koşa gittim. İlk önce e, bedende değişme başlıyor yoga yapmaya başladığınızda.
Hmm.
Ama zayıflamak falan demiyorum. Yani e, tabii ki düzgün bir pratiğin varsa yoga seni zayıflatır.
O anlamda değil. Evet.
Eğer haftada üç gün yoga yapıyorsan evet yoga zayıflatır. Ama haftada bir gün yap- yoga yapıyorsan ve homini gırtlak yiyorsan yoga seni zayıflatmaz.
Evet.
Ee, o hayatın e, seni sıkıştırdığı alanda yoga ile karşılaştığında bedende işte bacak ağrılarım gitti, sırt ağrılarım gitti, e, omurgam düzeldi, yürüyüşüm düzeldi. Ha, o zaman devam edeyim dedim.
Hmm.
Ondan sonra başlıyor aslında karşılaşmalar.
Anladım.
Hani ben mesela ben, ben hep derdim ki ben asla kontrolcü biri değilimdir. Hiçbir şeyi kontrol etmem. Ee, bir gün yoga dersine gittim. Eşim telefon açtı. Duştan çıktım, kıyafet bulamıyorum dedi.
Çünkü adamın hep kıyafetlerini yatağın üzerine koymuşum.
Şok.
Yani ve ben asla kontrol etmem diyorum. Alışverişe gitti kendi kendine, pembe, yeşil, sarı tişört aldı kendine. Dedim ki giyecek misin bunları? O da bana dedi ki ben severim bu renkleri. Ama ben adama lacivert, gri, koyu yeşil aldım hep.
Gerçek erkek ataerkil renklerini almış.
<laughs>
Aslında. <laughs> Ama o pembe istiyor güvenlik kurtarıcı gibi şöyle.
Ama pembe istiyormuş.
Hmm.
<laughs> Pembe seviyormuş, gül kurusu seviyormuş. Yani kontrol etmediğini, yani kontrol ettiğini öğrenme hali aslında e, o çözülmelerle yaşanıyor.
Evet. Hmm.
Ama şöyle de tabii bir şey var. Yoga gerçekten şey bir şey, şey değil. Yani işte üç ay pilatese gittim, sonra bıraktım. E, sonra bir daha hiç gitmedim gibi bir şey değil yoga.
Değil.
Yani yoga e, şey demiyorum. Hep hayatınız boyunca hep yoga yapın, yapacaksınız falan demiyorum ama yoga hayatınıza giriyorsa bir girer bir çıkar, bir girer bir çıkar. Yani tamamen çıkma hali, aynen öyle, tamamen çıkma hali yoktur.
Eski ex sevgili gibi. Ex sevgili.
Yani çünkü e, beden bir süre sonra açılmak istiyor. Zihin bir süre sonra dinlenme, sakinleşmeye ihtiyacı oluyor. E, ve o matın üstüne gerçekten özlemle koşa koşa gidiyorsunuz.
Anladım. Yani e, yoga size bir şeyler kattığını anladığınız an artık yavaş yavaş o beden sizi harekete geçiriyor. O fit bedeniniz işte yoga sayesinde böyle. Aslında hocam biraz fizik tedavi gibi de bu yoga, değil mi? Fizik tedavide görmüş gibi oluyorsunuz yani bel ağrılarım gitti, şey ağrılarım gitti diyorsunuz ya, bayağı kol ağrılarım falan bazı şeylerle.
Şimdi e, şimdi tabii ki bağ dokuyla çalışıyor. İçerideki çok derin kaslarla çalışıyor ve fizik tedavi gibi olmaması mümkün değil. Fizik tedavici çok öğrencim var benim.
Değil, evet.
Fizik tedavi uzmanı çok öğrencim var.
Onlar da.
Ee, yani birçok e, asanadan yararlanıyoruz, e, derin gevşemelerden yararlanıyoruz fizik tedavide. Fizik tedavi çok işimize yarayan bir tarz aslında.
Hmm. Evet. Ee, Yoga'nın şeyi ne hocam? Bu hangi ülkeden doğmuş bu?
Yoga Hindistan'dan, tabii tabii Hindistan'dan.
Hindistan. Hindistan'dan doğmuş. Evet. Evet.
Hindistan'dan doğmuş, Çin tıbbından bir şeyler katılmış. Yani e, aslında yoga bize gelene kadar heybesinden çok şey dökmüş.
Evet.
E, mesela biz e, zannediyoruz ki yogaya meditasyonla başlanır.
Anlayana.
Aslında tam tersi. Önce beden hareketlenir, enerji dengelenir, ondan sonra meditasyon yapılır. Yani yoga, meditasyon, yoga asanaları meditasyon için doğmuştur.
Anladım.
Yani meditasyonda ne kadar daha uzun oturabilirim, ne kadar e, doğayla bağ kurabilirim, evrenle bağ kurabilirim ve ne kadar kendimi keşfedebilirim hali için yoga asanaları kurulmuştur.
Hmm. Evet, e, yogada hani böyle ayna karşısına geçip de kendimize itiraf edemiz, itiraf edemediğimiz gerçekler vardır ya.
Hiç aynasız.
O matta onları mı itiraf ediyoruz?
Aynen öyle, hiç aynasız.
<laughs> Hiç anlamadım.
Yoga e, alanında ayna olmaz, çok fazla eşya olmaz yoga yaptığımız alanda.
E, bedeni kendimiz seyretmeyiz aslında.
Ben de yoga ile beslenme arasında bir ilişki var mı?
Yakınımıza.
Nasıl beslenelim falan diye soracaktım. Belki ondan.
Ee, yoga hoca, yani yoga yapan insanlara hep vegan ya da vejetaryen gözüyle bakarlar ama e, bedenin ne istiyorsa, neyi hazmedebiliyorsa onu ye lütfen diyorum ben.
Onu yiyin.
E, tabii ki bir farkındalık oluşuyor ve beslenmeye de yansıyor mutlaka. Beslenmeye yansıyor, davranışlara yansıyor. E, o farkındalık her, yani yoganın doğurduğu farkındalık her tarafa yansıyor. Yoga tarzlarından biraz söz etmek istiyorum ben.
Evet.
E, Hatha yoga dediğimiz e, ayakta yapılan ve biraz da bizi böyle terleten bir yoga tarzımız var. Genelde başlangıç yogasıdır bu. Genelde insanlar bununla başlarlar ve lütfen bununla başlamaya devam etsinler. Yin yoga ve restoratif yoga daha çok bağ dokulara çalışıyor. Ee, bağ doku ne? İşte kemiği kemiğe bağlayan, kemiği kasa bağlayan, kası kasa bağlayan dokulara çalışıyor. Sandalye yogası var. Ee, diyelim ki ameliyatlısınız, engelli, e, ameliyatlısınız.
Ya doğru. Engelli arkadaşlar için. Evet. Aslında engelli biziz de işte öyle diyorlar ama.
Ee, yok canım estağfurullah.
Biz de kafadan engelliyiz <laughs> maalesef.
Ee, diyelim ki bacaklarda sorun var, belde sorun var, yaşlısınız, dizlerde sorun var, sandalye yogası yapabilirsiniz. Ee, başka hangi tarzlar var? Hamileler lütfen hamile yogasına gitsinler.
Hmm.
Bebekleriyle birlikte bağ kurmak, nefes almak sizin için çok önemli.
Yeşim Atik'i Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Çok güzel içerikler var. Ben de takip ettim. Hani programa konuk alacağımı duyunca hemen böyle stalkladım, baktım nerede ne var, karıştırayım, ne sorabilirim, ne yapabilirim.
Teşekkür ederim.
Sayın Yeşim Atik'i lütfen Instagram'ından takip edin. Beni de edebilirsiniz. Ben çok gerekli değilim de. Siz İzmir'e daire yüklenin bence. Ve hocam e, yoga, yoga ile ilgili son bir sorum var. Artık Deniz zaten çok ters bakmaya başladı. Korkuyorum, korkuttu beni. Yoga eğitmeni olmak için ne yapmak gerekiyor hocam? Sizin gibi bir şeyler yapabilmek için.
Yoga eğitmeni olmak için lütfen ilk önce yoga pratiklerinizi yapın. Ben eğitime altı ay yoga yapmamış kişiyi almıyorum. Ee, çünkü yoga e, eğitmeni olmak, e, gidip bir eğitim alıp uygulamak gibi değil. İçeriden geçirmeniz gerekiyor. Yani ne hissediyorum, ne yapıyorum? İlk önce kendi duygularını toplamak, kendi farkındalığını geliştirmek. Ondan sonra hoca matına çıkmak gerekiyor. Birçok yoga eğitimi var.
Süper, süper final. Bitti demeden bitmiyor. Ben bit demeden bitmez. Onun için moderatör benim. Onun için bitti dedi ya ben. Bak Deniz'le göz göze geliyorum şu an. Bitmiyor değil mi? Ben bitiririm şimdi. Evet, İzmir'e Dair T V'de üçüncü programımızda sevgili takipçilerimiz yükleniyorsunuz. bir nokta altı bin mi olduk? Ne kadar olduk? Deniz böyle yapıyor. Evet, her şeyi sen biliyorsun abi zaten diyor. Daha da yüklenin, daha da şöyle beğenin, abone olun. Size daha değişik içerikler üretmemiz için bizi zorlayın. Lütfen yorumlara soruları yazın. Bak yorumlara soru yazın. Beğenmeseniz de yazın yani. Ya da kötü bir şey varsa da onu da yazın ya. Eleştirin yani. Şöylesin böylesin, saçın şöyle, gömleğin böyle, konuk ettin adam hiç konuşmadı filan gibi şeyler. Lütfen bunları bekliyoruz yani. Bir geri dönüşler alalım sizlerden. Yakın Markaj'da bu haftalıkta bu kadar diyoruz. Bugün yogayı konuştuk. Yoga disiplinini konuştuk sevgili Yeşim Atik hocamızla. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Güle güle, sağlıklı kalın, esen kalın.